Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, paylaşım, bereket, huzur ve rahmeti gönüllerde yaşatan mübarek Ramazan ayı münasebetiyle hemşerileriyle sofrasını paylaşıyor. Maneviyatı yoğun eşsiz etkinliklerle il genelinde hemşerileriyle iftarda ekmeğini paylaşan Başkan Savaş'a, Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu ve ilçe yönetimi, Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hasan Maden, Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sait Günal, Hatay Büyükşehir Belediyesi Danışmanı Durmuş Yıldırım, Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Fevzi Kilisli, Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Gökhan Yıldırım, İskenderun Bölge Koordinatörü Ahmet Serhat Beydilli, İskenderun Zabıta Şube Müdürü Ahmet Keskin ve çok sayıda İskenderunlu katılım gösterdi.
Sana inandık, sana güvendik. Senin rızkınla orucumuzu açtık. Orucumuzu kabul eyle Allah'ım. Afiyet olsun.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Mehter takımının seslendirdiği marşlar eşliğinde iftar menüsü olarak çorba, tavuk ve pilav ikram edilirken oruçlar kardeşlik sofrasında dualar eşliğinde açıldı.
Anlı şerbeti Ankara'dan geldi. Meyan şerbeti değil. Bu da bizim size ikramımız. Afiyet olsun.
İnsan odaklı sosyal belediyecilik anlayışından hareketle hizmetler sunan Başkan Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın organize ettiği Mahallede Ramazan etkinliği çerçevesinde şair Ahmet Coşkun ile Hasbihal programını İskenderun Anıt Alanı'nda vatandaşlarla buluşturdu. Başkan Savaş'ın da hemşerileriyle yan yana izlediği ve Ramazan'a unutulmayacak bir tat getiren etkinliklere ayrıca İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil ve Aşık Sefai de katılım gösterdi.
Hay yaşayın ya.
Ay!
Hay yaşayın.
Sorma!
Allah adı verdim söylesene ya.
Ya sorma karı.
Mahallede Ramazan eğlenceleri Hacivat ile Karagöz'ün atışmalarından oluşan renkli sahne gösterisiyle başladı.
Ya mahallede.
Evet.
Başka ne dediler biliyor musun?
Ne dediler?
Hacı fış fış.
Allah. Ne güzel isim buldum ben ya.
O zaman ben de beğendim Karagöz'üm.
Ha.
Bundan sonra benim adım Hatay oldu.
Ha. Hayır. Kapı. Ya. Kapı diye isim olur ya. Olmaz. Açacaksın kaç. Kapatacaksın gut.
Evet, başkan amcamız iki tane oldu burada. Şimdi.
Bey babacığım peki.
Evet, işe öncelikle racon kesmekle başlayacağız.
Ay racon kesmek mi? Ben bir şey kesemem. Beni kan tutar bey babacığım.
Öst lan!
Hiç! Allah Allah be! Aman!
Böyle mi salla dedik lan, kasatöre sallayacaksın. Allah belanı versin lan senin.
İyi peki versin.
Oğlum bak.
Gitme düşlerimden, gitme hayalim.
Kenya Akrobasi grubunun birbirinden heyecanlı akrobatik hareketleri izleyenlerin büyük beğenisini kazandı. Orta oyununun Tuzsuz Deli Bekir karakteri, köçek dansı, eşofmanlı Şevket Hoca tiplemesi gibi seyir zevki yüksek sahne performansları izleyicilerden tam not aldı. Halk dansları ve semah gösterilerinin de yer aldığı programda İftara Doğru adlı skeç ve Ateşbaz'ın nefes kesen gösterisi İskenderunlulara hafızalara kazınan keyifli bir Ramazan eğlencesi yaşattı.
Gel de bunu yor mu diyeyim? Özlemin eritir beni. Seni bulmak zor mu diyeyim?
Aldası kaldı, boynu da yar, loy loy loy.
Efendim.
Rızık açalındı düğün.
Eğlencelere katılan İskenderunlulara Ramazan gecelerinin vazgeçilmezi soğuk şerbet ikramı da yapıldı.
Onlarca civan verdi.